Ve burada anlık olarak verilere girildiği zaman otomatik olarak da tabloya, diyagramlarda gösterilebiliyor. Manuel olarak yaptığımız fiziko-kimyasal parametrelerde bunların dışına da çıkıp diğer parametrede bakıyoruz ve bu cihazda okuduğumuz bu grafiklerde bizim elde ettiğimiz verileri kıyaslayıp daha geniş kapsamlı bir yoruma gidebiliyoruz. Cihazlar belli yetkili kişiler tarafından bakılıyor ve onlar da günlük olarak bakıyorlar. Zaten inanın bir saat içerisinde böyle bir anda patlama olmuyor. Günlük değişimler varsa ve her gün takip ediliyor. Grafiklere dökülüyor. Bu grafiklerde de zaten çok net ekstra bir durum olduğu zaman da görebiliyorsunuz. Ha buradaki şey amacımız ne? Farklı bir ortamdan ya da farklı etmenlerden kaynaklanan bir kirliliğin elde edilen verilerdeki aşırı artışı bizim hemen o bölgeye gidip manuel olarak da örnekleme alıp bakıp gerçekten kirlilik kaynağının kökenine, temeline kadar inmiş olabiliyorsunuz.
Önümüzdeki hafta firmadan gelecekler zaten. Geldiklerinde biz ekstra bir fiyat teklif edeceğiz.
Evet, değerlendireceğiz. Siteyi açalım.
Eğer bir fabrika ya da bir firma arıttığı suyu her gün mütemadiyen ortama eğer arıtmadan veriyorsa bu gerçekten bir 7-8 ay sonra deltada bir kirlilik tespitine onay verecektir. Ha biz de bunu yavaş yavaş bu elimizdeki sensörlerle burada bir artış var, bu artışın sebebi ne diyerekten manuel olarak alıp cihazın ölçmediği parametreleri biz kendimiz de ölçebiliyoruz. Mesela bir ağır metal. Ağır metaline bakarsınız, burada bu artış var, şurada şu artış var, burada acaba sanayi olarak ya da gübrelerden, pestisitlerden gelen miktar mı? Bunları yorumuna rahatlıkla gidebiliyoruz.
Şöyle bir şey var mı? Yani biz eğer sanayiden bir deşarj varsa bunun sonucunu biz 7-8 ay sonra suda görebiliyoruz, kirlilik olarak görebiliyoruz.
Yani şimdi tabii ki bir anda pat diye sonucu hemen görmemiz imkansız.
İşte ne kadar tahmini mesela?
Bu o alandaki deşarja bağlı. Yani o bölgedeki akıntıya bağlı, birikime bağlı.
En kısa ne kadar? Bu uzun vadeden
Biraz daha kısaltmış olursunuz süreci.
işte ne kadar kısaltırız mesela? Yarı yarıya kısaltabilir miyiz? Ya da üçte bir, üçte iki.
Alınan bizim şu anda kurduğumuz istasyon noktalarına göre şöyle diyeyim, 2-3 ayda belli olur bu durum.
Daha önce ne kadar belli oluyor?
Yani mesela derinlik ve istasyon noktaları ne kadar geniş ve aktif bir alanda ya da çalkantılı bölgedeyse, akıntının olduğu bölgedeyse tabii orada daha geç görünür etkisi.
Tamam.
Projemizin amacı kurduğumuz dijital su analiz istasyonları ile suyun içerisinde bir kirlilik var mı yok mu anlık analizlerle ilk etapta bunu saptamak. Onun dışında da İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'ndeki hocalarımızın aynı lokasyonlardan aldığı su numuneleriyle laboratuvardan yaptığı analizleri karşılaştırıp buradaki kirliliğin sebeplerini saptamak. Ama onun dışında havzanın üzerine yaygınlaştırabilirsek lokal olarak bu verileri dijital olarak anlık görebiliyoruz. Bu da lokal müdahalenin önünü açıyor.